Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, sezonun ilk borsa endeksinin açık olduğu bir gün, haftanın da ilk günü arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılını bugün açtık ve rekorlarla açılış gerçekleşti. Borsa günü yükselişle tamamladı arkadaşlar. İlk önce borsanın en çok fazla kazanan hisselerini ve en fazla kaybettiren hisselerini sizlere göstermeye çalışacağım burada. Daha sonra da takibimizde olan hisselerle ilgili son bilgileri vereceğim. Evet, Borsa İstanbul BIST yüz endeksi günü yüzde iki nokta yetmiş altı yükselişle beş bin altı yüz altmış bir puandan tamamladı arkadaşlar. Bu önemli bir rekordu. Evet, Ege Enerji, Konya Çimento, Politeknik Metal Sanayi, Bosch Fren Sistemleri, Ulusoy Elektrik İmalat, Turex Turizm, Koza Altın İşletmeleri, Yibitaş Yozgat İşçi Birliği, B M S Birleşik Metal, Çim Beton Hazır Beton, Flap Kongre Toplantı, Sanel Mühendislik Elektrik, Gözde Girişim, Tera Yatırım Menkul Değerler, Çan iki Termik, Investo Holding, Saray Matbaacılık, Beyaz Filo Oto Kiralama, Doğan Şirketler Grubu, Mepet Metro, Petrol ve Turizm, Yeşil Yapı Endüstri Anonim Şirketi, bunlar arkadaşlar tavanda olan hisselerdi. Yani şöyle de düşünebilirsiniz tabi, bir iki tane son saydıklarım tavana yakındı gerçi ama diğerlerinin hepsi tavanda olan hisselerdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, buradan e, hemen baktığımız zaman zaten çoğunda da teknik derecelendirmeler hepsi güçlü al diyor. Bazılarında al var. Bu tavanda olup da sat yiyen hiçbir hisse yok. Sadece Çan iki Teknik Termik alda kalmış. Tera Yatırım e, nötr, çünkü niçin daha yeni halka arz olan bir şirket. E, Koza Altın İşletmeleri alda kalmış arkadaşlar. Bosch Fren Sistemleri alda kalmış. Diğerlerinin hepsi güçlü al teknik derecelendirmesine de sahip. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi de en fazla düşen taban olmuş hisseler sadece Birko Birleşik Koyunlar vardı. dokuz nokta doksan bir negatifte. Ee, ama buna rağmen teknik derecelendirmesi alda. Pardus Girişim dokuz nokta yetmişte satta. Umpaş Holding Anonim Şirketi al altı nokta yetmiş beşe düştü. sekiz nokta yetmiş sekiz değer kaybetti. Orma Orman Mahsulleri, Martı Otel İşletmeleri, Ulaşlar Turizm Yatırımlar yüzde beş kaybetti. Buna rağmen aldı arkadaşlar. Euro Menkul Kıymetler Yatırım yüzde dört nokta elli dokuz kayıpla al derecelendirmesine sahip. Platform Turizm dört nokta elli altı bugün de değer kaybetti arkadaşlar. on dört nokta seksen beşe geriledi ve güçlü sat pozisyonunda şu anda gördüğünüz gibi. Özsu Balık da on altı nokta doksana geriledi. Bugün dört nokta elli iki değer kaybetti sat pozisyonunda.
Birikim Varlık Yönetim dört nokta otuz dört değer kaybetti, otuz üç nokta doksan ikiye geriledi ve sat pozisyonunda. Bunlar üçü de halka yeni az olmuş şirketler. Kozmos Yatırım Holding dört nokta sıfır bir değer kaybı da yüzde yüz on beş lirada ve dört nokta sekiz, e, değişim oranı var ve al pozisyonunda. Süven Tekstil nötr yüzde dört değer kaybetti. Kua Granit Hayal Yapı, e, Otto Holding, Batı Çim, E-Data Teknoloji, Ulusal Factoring, İş Yatırım Menkul, bunlar üç ile dört arasında değer kaybeden şirketler. Ahlatçı Doğalgaz, e, o da yeni halka arz olmuş şirketlerden birisi, üç nokta yirmi yedi negatifti arkadaşlar. Ve Alfa Solar Enerji, o da yeni halka arz olmuş şirketlerden birisi, eksi üç nokta sıfır beş negatifteydi bugün, iki yüz yetmiş dokuz nokta altı T L'ye düştü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en halka arz olmuş şirketlerden de, e, negatifte olan ve yüksek değer kaybı yaşayan şirketler de çok fazla. Artık eskisi gibi halka arzlara dikkat etmek gerekiyor. E, zamanlarına dikkat etmek gerekiyor, tavan sürelerine. Şimdi de arkadaşlar gördüğünüz gibi en fazla olan tavanda olan, e, hisse çok fazla. Çünkü zaten gördüğünüz gibi iki nokta yetmiş altı gibi bir oran var. Borsa İstanbul'un yukarıda tut-, tutmasına sağlamış zaten. Ve negatif olan hisselerde gördüğünüz gibi onlar da hayli var. Evet, devam edelim şimdi. Takip etmiş olduğumuz hisselere geçelim. Evet, Hektaş ile başlayalım. Hektaş bugün sıfır nokta yirmi bir yukarıda tamamladı. Ee, başarısız, başarılı mı? Bence başarısız bir gün geçirdi Hektaş. Çünkü iki buçuğun üzerinde kazanan Borsa İstanbul'un olduğu yerde Hektaş'ın da bir yüzde üçlük bir kar payı alması gerekiyordu arkadaşlar. Açılış itibariyle zaten hisse otuz sekiz nokta otuz dört gibi en yüksek değerinden açılışını gerçekleştirdi gün içerisindeki. Fakat daha sonra, e, sert satışlar ve dalgalı bir sistemde arkadaşlar. E, hisse otuz yedi nokta yetmişten kapattı günü sıfır nokta yirmi puan yukarıda. beş günlük durumda da böylece yüzde yedi nokta altmışlık bir negatiflik söz konusu arkadaşlar. Evet, Ereğli. Ereğli endeks üstü bir gelir elde etti. Gördüğünüz gibi üç nokta altmış sekiz yukarıda. Ee, güzel bir başarılı bir gün geçirdi diyebiliriz Ereğli için arkadaşlar. Özellikle, e, belli bir noktadan sonra hissenin düşmemesi, çünkü şuralarda mesela saat on birden sonra bu sert bir oynaklık yaşanıyordu Ereğli'de. Büyük bir ihtimalle bugün hacimsel olarak da iki milyar liraya ulaşmamıştır muhtemelen Ereğli. Yoksa bu kadar çok sığ bir hisse olmazdı. Sadece şurada bir satış aldı, e, alış aldı pardon. Görüyorsunuz kırk iki nokta yirmi dörtten on sekizden bir maksimum değeri olan kırk üç nokta sıfır ikiye kadar, yirmi sekize kadar çıktı burada. Fakat daha sonra ufak bir satış var.
Ve kırk iki nokta yetmiş sekiz gibi endeks üstü bir gelir elde ederek günü tamamladı Ereğli Demir Çelik. E, bu ne olur yarın için önemli. Yarın da eğer yüzde bir ikiler gibi endeks paralellerinde devam ederse buraları artık bir e, destek olarak daha rahat hareket edebilir diye düşünüyorum Ereğli Demir Çelik'in arkadaşlar. Çünkü üçüncü dördüncü ay geldikçe de Ereğli'nin elli bantlarına doğru yükselmesi bekleniyor. Evet, Yeotk sıfır nokta yirmi dokuz negatif, e, pozitif tamamladı bugün. E, güne negatifte başlasa daha sonra dalgalı bir sistemde neredeyse yine gün içinde gün sonunda da negatifte tamamlıyordu. Fakat son andaki bir atak ile yetmiş iki yirmiye kadar çıkan hisse yetmişten kapattı ve pozitif kapatması önemlidir. Son beş gündeki durumda yüzde beş nokta kırk yedi arkadaşlar negatif. Evet. Beni en çok şaşırtan hisselerden birisi oldu bugün sasa. Yani hiç e, pozitife çıkamadı arkadaşlar. Halbuki Sasa'dan e, beklenen bugün yani yüzde bir, bir buçuk en az bir gelir kazanmasıydı. Fakat yüzde iki, yüzde iki değer kaybetti. Ee, en yüksek değeri olan açılış ve kapanış olarak zaten yüz on görüyorsunuz. yüz yedi nokta otuzdan kadar düştü fakat yüz yedi nokta seksenden kapattı arkadaşlar günü. Yükselişleri de var gün içerisinde ama negatif pozisyondaki yükselişler söz konusu. Erdemoğlu ile ilgili e, mesela bir tane de haber vardı geçen. Bir iş yeri satın almışlar sanırım. O haberi de sizlere isterseniz bir bitirdikten sonra hisseleri bir göstereyim, okuyayım. Bir dakika arkadaşlar, hangi hisse kaldı? Evet, şişeye gel-, geçiyorum. Şişe ve konter. Şişe de bugün başarılı bir e, grafik çizdi. Endeks üstü bir gelirle yüzde dört nokta sıfır beş. Tıpkı Ereğli gibi ama Ereğli'den daha e, hızlı gidiyor şişe. Fark ettiğiniz gibi Ereğli'yi artık iyice geçti. Endeks <laughs> olarak da e, altındaydı Ereğli'nin, fakat şu anda daha iyi gidiyor e, ve daha fazla kazandırıyor yatırımcısına. E, yani şişe şu anda baktığınız zaman son zamanlarda temettü veren şirketler içerisinde en çok kazanılan, en iyi kazanılan şirketlerden birisi diyebiliriz arkadaşlar şişe için. Ve kırk beş nokta on ikiye de çok yakın, yani elli iki haftanın en iyi derecesine de hayli yakın bir miktarda şu anda kırk dört nokta altmış altıda. Ee, ikinci, üçüncü aylarla birlikte daha da fazla ivme kazanacağı için şimdiden bu kazançlar önemli duruyor.
Evet, Kontrolmatik de bugün başarılı bir grafik çizdi. Günü dört nokta on bir pozitifte tamamladı. Güne negatif olarak başlasa da daha sonra pozitife dönmeyi başardı hisse arkadaşlar. beş günlük durumda da artık yüzde sekiz nokta sıfır yedi gibi endeks üstü bir gelir söz konusu. beş, son beş günde. Bugün de endeks üstü bir gelir elde etti. Evet, Sasa'nın şu haberini bir görelim. Burada vardı sanırım. Ben onu biraz önce hazırladım. Bir dakika arkadaşlar. Evet, Erdemoğlu Güneydoğu'nun ilk alışveriş merkezini satın aldı. Sasa haberi dedik ama Erdemoğlu'nun haberi bu. Gaziantep'in ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin ilk alışveriş merkezi olma özelliği taşıyan M bir Gaziantep Alışveriş Merkezi hayırsever hemşerimiz Erdemoğlu ailesinin sahibi olduğu Erdemoğlu Holding tarafından satın alındı. elli bir bin metrekarelik alana sahip alışveriş merkezi dört yüz kırk milyon liraya satılırken alana yeniden outlet tarzı büyük bir alışveriş merkezi yapılacağı öğrenildi. Bölgenin ilk alışveriş merkeziymiş arkadaşlar. elli bir bin metrekarelik alana tamamen outlet tarzı bir alışveriş merkezi kurulacakmış. Ünlü markaların satış, satışı olacak diyor. Yani haberde sanki hayırsever hemşerimiz Erdemoğlu sürekli bu şekilde belirtmeler de garip değil mi? Evet. Tabi biz Besni Express'in haberine girdik. Farklı şirketlerin hisselerin haberine farklı olabilir arkadaşlar. Evet. Sasa'nın patronu Erdemoğlu'nun Güneydoğu'nun ilk alışveriş merkezini satın almış. Buraya yeni bir alışveriş merkezi kuracakmış sanırım. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Hepinize bol bol kazançlar. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız.